Yıldızlar arası bir vaha, kozmik kalp ve kurtuluş. Yıl iki bin üç yüz kırk iki Y D. Dünya artık yaşanmaz bir gezegendi, kaynakları tükenmiş, atmosferi zehirlenmişti. İnsanlık, yeni bir yuva arayışa girmiş, yıldızlar arası gemilerle galaksiye yayılmıştı. Keşif gemisi, Umbra, Kaptan Elara Vance komutasında, aylardır, sessiz bölge olarak bilinen keşfedilmemiş bir nebulada ilerliyordu. Sessiz bölge, galaktik haritalarda boş bir leke gibiydi, ne sinyal, ne de herhangi bir yaşam belirtisi tespit edilmişti. Birçok kişi buranın sadece boşluktan ibaret olduğunu düşünse de, Elara'nın içgüdüleri ona daha fazlası olduğunu söylüyordu. "Kaptan, tuhaf bir enerji okuması alıyorum," diye bağırdı başbilimci Doktor Aristorn, kontrol panelinden. "Daha önce gördüğümüz hiçbir şeye benzemiyor. Bir gezegenin varlığına işaret ediyor olabilir ama tamamen farklı bir yapıya sahip." Ekip, ekrandaki dalgalı grafiğe kilitlenmişti. Sıra dışı bir enerjinin kaynağını ararken, Umbra titremeye başladı. Gemi, aniden beliren bir solucan deliğine çekilmişti. Herkes koltuklarına yapıştı, gölgeler ve ışıklar birbirine karıştı, uzay ve zaman kavramı anlamsızlaştı. Sanki milyarlarca yıl bir anda yaşanmış gibiydi. Ardından her şey duruldu. Umbra, kristal berraklığında bir uzayın ortasında süzülüyordu. Dışarıdaki manzara nefes kesiciydi. Gemi, devasa, mor ve yeşilin tonlarında parlayan bir bitkinin etrafında dönüyordu. Bu bitki, o kadar büyüktü ki, bir gezegenden farksızdı. Yüzeyi, binlerce yıldız çiçeğiyle kaplıydı ve hafif bir parıltı yayarak uzayı aydınlatıyordu. Bu, bu imkansız, diye fısıldadı Aris, gözleri şaşkınlıkla açılmıştı. Bir kozmik ağaç. Galaksinin efsanelerinde anlatılan, yaşamın kendisi olduğu söylenen efsanevi vaha, bir e benzemiyor mu bu? Elara, gemiyi nazikçe kozmik ağacın yüzeyine indirme emri verdi. Ağacın kabuğu, yumuşak ve esnekti, aynı zamanda dokunduklarında hafif bir titreşim yayıyordu. Ekip, ağacın derinliklerine doğru ilerledikçe, şeffaf, parlayan kanalların içinden geçtiklerini fark ettiler. Bu kanallar, adeta ağacın damarları gibiydi ve içlerinden mavi-yeşil bir sıvı akıyordu. Ortam sıcak ve nemliydi, hafif, tatlı bir koku havayı dolduruyordu. "Yaşamın ta kendisi," dedi Aris, aldığı örnekleri incelerken.
Bu sıvı, bildiğimiz tüm biyolojik formların temelini oluşturuyor. Ayrıca, havada oksijen ve diğer yaşamsal gazlar da bol miktarda var. Gölge kristallerin kalbi. Ancak bu cennetvari keşfin bir de karanlık yüzü vardı. Ağacın derinliklerine indikçe, ekip, devasa, titreşen kristallerle dolu mağaralara rastladı. Bu kristallerden yayılan enerji, Umbra'nın sistemlerini bozmaya başladı. Kaptan Elara, bu enerjinin kozmik ağacın dengesini bozduğunu ve onu yavaşça tükettiğini fark etti. Sanki bir tür parazit, bu yaşam kaynağını emiyordu. Bu kristaller, bunlar ağacın enerjisini emiyor olmalı, dedi Elara endişeyle. Efsanelere göre, Vaha'yı yok etmeye çalışan, gölge kristaller denilen varlıklar da varmış. Ekip, kozmik ağacın derinliklerinde, kristallerin kalbine ulaştı. Orada, daha önce hiç görmedikleri kadar büyük bir kristal, ağacın köklerine saplanmış, titreşerek koyu mor bir ışık yayıyordu. Bu kristalin etrafında, küçük, gölgemsi yaratıklar hareket ediyordu. Bunlar, kristallerin kendisinden beslenen, enerji emen canlılardı. Umbra'nın silahları, bu tür enerji formlarına karşı etkisiz kalıyordu. Bir çatışma kaçınılmazdı, ancak nasıl savaşacaklarını bilmiyorlardı. Vaha'nın nabzı ve son savaş. Aris, gözlerini devasa kristalden alamıyordu. Bir şey hissetti, bir bağlantı. Kaptan, bu kristal, o sadece enerji emmiyor, aynı zamanda ağacın yaşam enerjisiyle de bir tür denge kurmaya çalışıyor. Belki de onu yok etmek yerine, ağacın nabzını bularak bu dengesizliği giderebiliriz, dedi. Elara, Aris'in teorisini dinledi. Bu çılgınca bir fikirdi, ancak denemeye değerdi. Ekip, ağacın karmaşık kök sistemlerini takip ederek, kristallerin yaydığı bozucu enerjinin en yoğun olduğu noktayı aradı. Derinlerde, ağacın kalbinde, küçük, parlayan bir küre buldular. Burası ağacın özü, yaşamının merkeziydi. Ancak küre, kristallerin etkisiyle zayıf bir şekilde atıyordu. Aris, dikkatlice küreye yaklaştı. Elindeki sensörler çılgına dönmüştü. Enerji akışı tersine dönmüş. Kristaller ağacın yaşam gücünü kendine çekiyor. Eğer bu akışı tersine çevirip, ağacın kendi enerjisini kristalden geri almasını sağlayabilirsek, belki de onu iyileştirebiliriz. Riskli bir plandı.
Ağacın tüm enerjisini bir noktaya yoğunlaştırmak ve kristali adeta enerjiyle boğmak anlamına geliyordu. Eğer başarısız olurlarsa, hem kozmik ağaç hem de Umbra ekibi yok olabilirdi. Ancak insanlığın geleceği, bu riskli girişime bağlıydı. Elara, Aris'in gözlerinin içine baktı ve başını salladı. Yapalım. İnsanlık için, bu vaha için. Elara, geminin mühendislik ekibine ağacın çekirdeğindeki enerji akışını tersine çevirme emri verdi. İnanılmaz bir hassasiyet gerektiren karmaşık bir işlemdi. Her bir kristalin üzerindeki gölgemsi yaratıklar, enerji akışının değiştiğini hissedince daha agresifleşti. Mağara, uğultular ve çığlıklarla doldu. Umbra'nın güvenlik ekibi, lazer silahlarıyla yaratıklara karşı savunma hattı kurarken, Aris ve mühendisler kritik işlemi gerçekleştirmeye çalışıyordu. Devasa kristal, mor rengini daha da derinleştirerek titreşimlerini artırdı. Mağaranın duvarlarında çatlaklar oluşmaya başladı. Tam da her şeyin sona ereceğini düşündükleri anda, Aris sevinçle bağırdı, "Başardık." Akış tersine döndü. Kozmik ağacın kalbindeki küre, parlak mavi bir ışıkla parlamaya başladı. Bu ışık, devasa kristale doğru yayıldı. Kristal, başlangıçta bu enerjiye direnmeye çalıştı, ancak ağacın yaşam gücü çok daha güçlüydü. Mor rengi solmaya başladı, titremeleri azaldı ve gölgemsi yaratıklar, enerjileri kesildiği için birer birer yok oldular. Sonunda, kristal parçalanarak kum taneleri gibi dağıldı. Mağarayı dolduran koyu enerji dağılınca, içerisi parlak, yeşil bir ışıkla aydınlandı. Kozmik ağacın yüzeyindeki yıldız çiçekleri daha da parlak bir şekilde açtı. Umbra'nın sensörleri, ağacın kendisini hızla iyileştirdiğini gösteriyordu. Atmosfer daha saf, yaşam enerjisi daha güçlüydü. Elara derin bir nefes aldı. İnsanlık yeni bir yuva bulmuştu. Bu sadece bir gezegen değil, yaşamın mucizesini barındıran canlı bir varlıktı. Umbra ekibi, bu kozmik vahayı korumak ve insanlığın burada yeni bir başlangıç yapmasını sağlamak için ilk adımını atmıştı. Gelecek, yıldızlar arası bu yeni evde, umutla parlıyordu.